Ramazan'ın üçüncü gününden hepinize merhabalar. Ben Allah'tan dünkü yemeklerimizi biraz fazla yapmışım. Çünkü bugün akşama kadar elektriğimiz yoktu. Dolayısıyla bugün yeni bir yemek yapamayacaktım. Akşam için yemeğimiz vardı evet, ama gün içinde Çınar'a bir sıcak çorba pişiremedim. Elektrikler de iftara son yarım saat kala geldi. Yani zar zor yetiştik. Çınar da hala hasta yavrum ama mecburen onunla birlikte bugün markete çıktık ve e, yemesi için simit, poğaça tarzı şeyler aldık. Bu şekilde Çınar'ı akşama kadar idare edebildim. Benim şarjım çok azdı. Hazırlıksız yakalandık bugüne ve akşama kadar dayanmadı ve son iki üç saatte zaten telefonum kapalıydı. Gelelim yemeğimize. Bu yemeği bize Leyla annem çok sık yapıyor ve çok seviyoruz. Malzemelerini tek tek saymadım ama açıklama kısmına tarifini ekleyeceğim. Bu şekilde tepsiye yaydıktan sonra üzerine ıslattığım yağlı kağıdı seriyorum, kapatıyorum ve kırk beş dakika bu şekilde yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Fırında yemeğimiz pişerken ben de hemen hızlıca pilavımızı yapıyorum. Bu arada hatırlıyorum, yani biz küçükken de çok elektrikler kesilirdi eskiden ama e, bu kadar hayatımız olumsuz etkilenmezdi. Yani şimdi resmen hayat duruyor. E, umarım bir daha tekrar böyle bir kesinti yaşamayız. Yemeğimiz kırk beş dakika üzerinde yağlı kağıtla piştikten sonra bir on beş dakikada kağıtsız bir şekilde pişiyor. Umarım anneminki kadar güzel olmuştur. Mustafa'cığım bu akşam da iftara geç kaldı. Biz çocuklarla başlıyoruz. O sonradan gelecek. Bizde Ramazan'da aile geleneği sofraya oturmadan mutlaka çay demlenecek. Çaylarımızı içip mutfağı da topladıktan sonra haftalık ütüleri de yapıyorum. Günü böyle kapatıyoruz.